Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Aslında yorgunum, işten çıktım ama çok da sevinçliyim, çok da güzel bir gündeyim aslında. Bugünün konusu ve videonun başlığı tamamen iyilik yap, iyilik bul adı altında olacak. Bugün belki de Instagram'dan, belki de topluluk sayfasından görmüşsünüzdür. Bugün dostlar bir canlı yayına katılacağız. Ve geçtiğimiz ayki bütün gelirleri, tabii ki bu gelir derken böyle gözünüze çok büyük rakamlar yansımasın, buradan söylemek istemiyorum ama Instagram üzerinden canlı yayına katılacağız. Biliyorsunuz benim destek verdiğim bir evlat var. Ve o evlada bütün destekleri bağışlayacağız. Bugünün konusu aslında buydu. Ve ben oyuna girdiğimde aslında iyilik yapmadan önce bile, iyilik düşündüğüm andan itibaren bile iyilik bulduğumu fark ettim. Şöyle size göstereyim dostlar. Zaten ismini de gördüğünüz üzere tanıyorsunuzdur. Yılmaz Akdemir'e buradan çok teşekkür ederim. Oyundaki bütün biletleri bize atmış. Zaten desteği çok büyük. Kanalımızın Platinum abonesi, katıl abonesi. Ayrıyeten çok fazla da süper teşekkür atıyor. Ona da ayrıyeten teşekkür ederim. Yani benim bu kanalı açtığımdan beri kanalın en büyük destekçilerinden biri. Tabii ki manevi destek veren hepinize çok teşekkür ederim. Çünkü siz izlemeseniz bu video olmaz. Ama maddi destek de gerçekten bize çok büyük motivasyon sağlıyor diyebiliriz. Bu biletler ne? Bunlara bakacağız dostlar. Ayrıyeten bu ay bugüne kadar yaptığınız bütün izlenmelerin gelirini de aktaracağımız için, iyilik olacağı için de izleyen arkadaşlara da ayrıyeten çok teşekkür ederim. Canlı yayına katılabilirsiniz dostlar. Topluluk sayfasında ismini de paylaştım. DM'de Fırat olarak girerseniz bu çocuk bir kas hastası ve siz de girip oradan destek sağlayabilirsiniz. Anlık olarak canlı yayına katılıp oradan da destek sağlayabilirsiniz dostlar. Orada olacağım. Canlı yayında olacağız. Eşim de yanımda olacak. Canlı yayında biz de destek vermeye çalışacağız. Şimdi biletlere gelirsek dostlar, bildiğiniz üzere şu ortada gördüğünüz mor karakter. Ben bunu bu arada Pokemon'da kesinlikle görmedim. Böyle bir karakterin varlığından haberim yok. Bir tane sarı, bir tane mavinin oluşu enteresan. Acaba farklı karakterler mi bilmiyorum. Ama şöyle detaylara bakıyoruz. Evet, fiyatları gerçekten çok yüksek. Ve bu 3 bileti de bana hediye ettiği için de tekrardan çok teşekkür ederim. Diğerlerine zorlardım ama en üsttekini muhtemelen alamazdım. O yüzden çok teşekkür ederim. Şimdi buna baktığımız zaman önümüzdeki ay için daha süresi var ama görevleri var. Yani gelen görevler var. Onları da göstereceğim sizlere. Anlık olarak sürekli ben bu biletlerin görevlerini bitirmeye çalışacağım. Şu direkt Punk Pokemon olarak geçen arkadaş zaten onun evrimleşmiş hali. 10 kilometrelik yumurtalardan da onun evrimleşmemiş küçük hali çıkacak dostlar. Yani bunlara öncülük sağlıyor. Muhtemelen bu Pokemon ileride bir gün hepimizin karşısına çıkabilir. Ama bu bileti alan arkadaşlar önce erişim sağlıyor ve ekstra işte Shiny'si olsun, Ekstra görevleri olsun. Yani fazla fazla alma şansınız oluyor. Bu biletler genelde hep aynı çalışıyor dostlar. Yani bu Pokemon'u seven, işte bu Pokemon'a ben erişim sağlayayım diyen arkadaşlar, dostlar bu bileti alması lazım. Onun dışında erişimi ya olmaz ya da geç olabilir. Şöyle kostüm için bir bilet var. Normalde bu biletleri ben hep almayın derdim. Ama şöyle son dönemlerde işte hesaplarla ilgili ilgilendiğim için biliyorsunuz isteyen arkadaşlara bazı hesapları devrettik. Eğer kostümlü Shiny'niz varsa o hesaplar çok değerli dostlar. Hatta kostümlü Shiny'ler bireysel olarak da çok önemli. O yüzden eğer hesabınızda kostümlü Shiny Pokemon'lar varsa onları mutlaka değerlendirin dostlar. Burada da işte bir Pikachu'yu almak, örnek veriyorum. Genelde de Pikachu çok fazla tercih ediliyor. Kostümlü Shiny'sini bulabilmek ki bu kostümlerin birçoğu oyuna bazen tek seferlik geliyor. O yüzden önemli. Yani bu bileti de eğer koleksiyon yapan ya da işte ileride bir gün hesabını devretmek isteyen arkadaşlar için önemli olabilir. Burada da çok önceden söylediğim bir Pokemon vardı. Şu aslında hamster'a benzeyen ve inanılmaz aç olan ya da inanılmaz saldırgan olan ve çoğu zaman çizgi filmde aslında boyundan çok daha büyük işler başarabilen bir Pokemon'du. Uzun zamandır gelmesini bekliyorduk. Şu an geliyor. Daha önce geldim bilmiyorum. Bugünlerde biraz ilgisiz kalmış olabilirim. Kostümleri var. Bu kostümlerden birkaçını belki ben de deneyebilirim. Özellikle şu mor kostümü güzel olabilir. Onu denerim. Bu da daha çok böyle bu Pokemon'a özel ve hani kostüm seven arkadaşlar için iyi bir seçenek olabilir. Evet, fiyatı biraz yüksek ama kostüm için isteyen olan arkadaşlar varsa deneyebilirler. Buradan da zaten kostümlerin geldiğini görebiliyoruz. Şuradan hemen şöyle kostümler genelde 400 paraya falan bu kostümler var. Hani 400 para vermektense oradan almak daha mantıklı mı? Artık bu tamamen size kalmış dostlar. <laughs> Bir kedi geldi yine yanıma. Şimdi oyuna yeni bir Dynamax Pokemon geldi aslında. Şu an var mı burada? Ben daha alamadım ama şöyle bakayım. Gastly geldi dostlar. Gengar'ın ilk versiyonu bilmeyenler için. Daha alamadım. Ayrıyeten şu Pokemon'u da alamadım ben. Çünkü gerçekten aşırı güçlü ve o kadar vaktim olmadı gerçekten. Bununla uğraşacak, bununla kaybedecek zamanım olmadı. Ama yakında ilgileneceğim. Şimdi şöyle görevlere bakalım. Kostüm partisi bu muhtemelen o en sondaki biletin şeyi. Burada Pokemon yakalamamızı istiyor. Bunları ben bitirip sizlere gösteririm. Şu an bile hatta şu aradaki Pokemon'ları sizlerle birlikte alabilirim. Bu da tulum. Aslında şöyle bakayım. Kostüm partisi diyor. Bu ikinci bilet mi acaba? Evet. Bu ikinci olan biletmiş. Bir altındaki bilet de şu. Şöyle bakalım.
Evet, bu orta kısımdaki, şu da en sondaki bilet. Hatta bunu geçebiliriz. Pokemon'ları 5 kez 5 kez güçlendir diyor. Hemen bir tane Pokemon güçlendirebilirim. Doğanın çağrısı var. Bu nereden geldi bilmiyorum. Bu acaba herkese mi geldi? Eğer herkese geldiyse mesaj olarak atabilirsiniz. Ya da ilk biletle ilgili bir şey mi? Onu bana mutlaka yazın dostlar. Alan araştırması falan yapacağız. Burada da hatta şu yeni gelecek olan Pokemon'un maskesi varmış. Onun dışında, evet elimdeydi. Onun dışında ne var? Cadılar Bayramı var. Evet, bu görevde biraz uzun solukluymuş. 108 tane iyi atıştan bahsediyor. Yaparız. İyi atış çok zor değil. Karanlık ve hayalet türü diyor. Onları Pokemon Go Plus Plus'a bırakacağız. Önüne geleni yakalayacaktır. Şöyle yapalım. Özel kısımda evet, ustalık araştırmasını bir kademe ileri taşıdım aslında. Onu size göstermedim. Ustalık araştırmasında da 5. kısma geldim. Bu da 12 gün sonra, yani yaklaşık 9 günü kaldı. 9 gün sonra da bu görevi bitirmiş oluruz. Şimdi şu etkinlikteki Pokemon'lardan biraz alalım. Karşımıza farklı Pokemon'lar çıkacak mı? Onları da görelim. Dostlar bildiğiniz gibi çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz bitmek üzere. Ayın 25'inde bir aksilik olmazsa çekilişimizi yapacağız. Halen katılabilirsiniz. Çekiliş videosunun altına süper teşekkür atarak da çekilişe halen katılabilirsiniz dostlar. Bunu sonradan söylemiştik. Yani hem süper teşekkürle katılabiliyorsunuz hem de katıl abonesi olarak katılabiliyorsunuz. Katıl abonesi zaten tek bir yerden yapabiliyorsunuz ama bu videonun altına değil. Çekiliş videosunun altına, hatta hala hazırda bir yapmıştı. Çekiliş videosunun altına süper teşekkür atarak da artık çekilişlerimize katılabilirsiniz dostlar. Umarım gerçekten isteyen birine çıkar. Bu arada bu çıkan Pokemon bolca almıştık zamanında. Şunu hatırlamıyorum mesela. Evet, hem süper iyi atış yapmamız lazım hem de sanırım meyve vermemiz lazımdı. Ben daldım, rastgele atıyorum. İşte bazen bu şekilde görevleri kaçırıyorum aslında. Evet. <laughs> Nutkum tutuldu. Full geldi. Şimdi bir, bende Pokemon'un full yok. Ki sevdiğim bir Pokemon. Ayrıyeten bunun kostümlü olması zaten beni bitirdi şu an. Halen iyilik yapmaya devam, iyilik bulmaya devam ediyoruz. Dostlar, bu Pokemon'un da gelmesi beni çok sevindirdi. Hem full hem kostümlü. Çok iyi. Çok iyi. Evet. Şöyle son evrimini de yapalım. Bir de yaklaşık 9 gün sonra, yaklaşık 9-10 gün sonra çok şaşıracağınız bir Pokemon alacağım. Tahminleri alabilirim. Tahmini tutan arkadaş varsa ona evet tahmini tuttu yazabilirim yorumlar kısmında ama genelde açıklamak istemiyorum.
Şu şekilde oldu bu arkadaş. Tek bir kaşının üzerine koymuşlar şapkayı. Şapka böyle biraz daha büyük ve komple gözlerini kapatsaydı sanki daha iyi olabilirdi. Ama bu arkadaş full. O açıdan sevindim. Şöyle 300'e kadar da varıyormuş. Güzel. Teşekkür ederiz. Acaba biletler geldi diye mi? Biletlerden dolayı mı? Yoksa şansımız mı yaver gitti bilmiyorum. Bu arada sen çok tatlı olmuşsun. Çok da severim bu Pokemon'u. Güzel olmuş. Kostümlü hali gerçekten güzel olmuş. Daha önce bu kostümünün gelmediğine eminim bu arada. Şöyle bakalım. Evet, bu da harika. Bence biletlerle ilgili bir şey dostlar. Arka arkaya kostümlü Pokemon'ların bu kadar güçlü gelmesi en azından kendi şansımda çok mümkün değil. Açık söyleyeyim. Şunu alalım. Yani biletlerle ilgili olduğunu garantisini şu an verebilirim. Çünkü şansımı biliyorum. Evet, ben niye mükemmel atmaya çalışıyorum ki? Şöyle iyi atalım. Çünkü az çok kanalı takip eden arkadaşlar 4-5 yıldır bu işle uğraşıyoruz ve bu kadar güzel Pokemon'lar gelmiyor. Şöyle geçelim. Evet, benim şansım bu tarz Pokemon'lar getirir çünkü. Şunu da aldık. Şurada şey vardı. Pokemon'ları güçlendirin vardı. Şu yeni arkadaşı zaten güçlendireceğiz. Şöyle biraz güç atalım buna. Evet. Şöyle görevi bitirelim. Bakalım ne varmış. Devamı var mı en azından onu bilelim. Buraları hızlı geçiyoruz ama. Dediğim gibi obur sanki daha iyi gibi. Hani sevimli halindense evet, obur hali bence daha güzel. Tabi bu tamamen renk, tamamen zevk meselesi. O yüzden bir şey diyemeyeceğim ama obur hali daha iyi ve bize kostümü geldi mi acaba? Normalde böyle tümden kostümleri hiç tercih etmedim, hiç giymedim ama şöyle sizlerle birlikte bakalım. Evet, kostümü gelmedi. Belki de görevlerin devamında gelecek. Şöyle üstler, setler kısmında. Bakalım acaba kostüm mü geldi? Şu anda da burada yok. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ne kadar çok set varmış ya. Ve benim de bayağı bir setim varmış. Ben hiç setler kısmına bakmadım sanki. Evet, burada yok. Normalde parmağımın değdiği kostüme bak. Çok iyi. Niye bu kostüm kaldı? Hayır, ben böyle kalmak istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Böyle kalmak istemiyorum. Hayır, çok, çok kötü. Çok kötü. Hayır, böyle kalmak istemiyorum. Elimin değdiği şeye bak ya.
Şuradan hemen değiştirelim. Hemen şunu seçelim. Üstlerde ne seçmiştik? Evet, şu an eski videolarımdan herhalde şey yapıyorum. Bu kostüm çok güzelmiş ya. Oo, çok iyiymiş. Çok iyiymiş bu arada. Şu an ona para harcayamam. Niye böyle oldu ya? Saçma sapan kostümde kaldık. Şunu büyütemiyor muyuz? Şöyle yapalım. Evet, şortla kalsın. En azından o şekilde kalmayalım. Allah'ım, ayakkabıyı da rezalet seçmiş. Nereden getiriyorlar bu setleri? Sonra. Tamam, biraz böyle kalsın. Ama kanadımı da koyacağım. Kanatsız olmaz. Çantalar kısmından şiştim ha. Evet, çantalar kısmından en azından böyle kalalım. Sonra ben onu düzeltirim. Çok saçma bir kostüme kaldık. Şuradan bakalım. Ben az önce geçtim onu herhalde direkt ama. Ha, şurası. Bu görevden sonra evet, kostümü şu an verecek. Boş yere uğraştık ve boş yere şey yaptık. Karakterin kıyafetlerini değiştirdik. Hediye göndereceğiz. Karanlık tür Pokemon yakalayacağız. Farklı türden Pokemon yakalayacağız. Dostumuzu besleyeceğiz ve tecrübe puanı kazanacağız. Bunlar yapılır. Evet, bu görevleri ben tek tek bitireceğim dostlar. Aralarında uzun görevler de var. Aralarında kısa görevler de var. Bunları böyle 1-2 videoya sığdırmaya çalışırım. Dediğim gibi bugün müsait olan arkadaşları Instagram'da canlı yayına bekliyorum. Bu canlı yayın yardım destek canlı yayını olacak. Yani oyundan bahsetmeyeceğiz. Oyundan konuşmayacağız dostlar. Gelen arkadaş ona göre gelsin. Ve genelde burada bağış destek toplanıyor. Tabii ki sadece katılarak bile destek olabilirsiniz ama gelip de bu kanaldan geldiğinizi, benden dolayı geldiğinizi söylerseniz de orada ben gururlanırım. Eğer böyle bir şey yapmayı tercih ederseniz. Tabii ki her şeyden önce çocuğa destek verebilmek, çok ciddi bir rahatsızlığı var. Burada bahsedip tekrardan sizleri üzmek istemiyorum ama yayına katılıp detayları da öğrenebilirsiniz. Ayrıyeten bizim gelirimiz ne durumda? Yani bu kadar uğraşmaya ben ne kadar kazanıyorum? Aslında onu da görebilirsiniz. Birçoğunuz hayal kırıklığına uğrayacaktır ama orada da canlı yayına gelip çünkü ben buraya yatan geliri yuvarlayıp olduğu gibi evladımıza aktaracağım dostlar. İzlediğiniz için, bana katlandığınız için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görevler, biletler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Genelde hepsine cevap veriyorum. Vermek zorunda da hissediyorum kendimi. Sizlere karşı bir sorumluluğum olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Parçalı bulutlu yağışlı yanlışlıkla. Görüşürüz.